Merhabalar, ben Azize Mine Yıldız. iki bin on altı yılından bu yana şirketimizde çalışmaktayım. Şu anki pozisyonum birikim güvence yönetmeni. Dünyanın en başarılı sigortacılarının bulunduğu bu organizasyonun beni en çok etkileyen tarafı bu başarılı sigortacıların bilgi birikimlerini bizlerle paylaşıyor olmalarıydı. Hem eğlencenin, hem eğitimin, hem de gezinin bulunduğu bu organizasyonda bizi en çok etkileyen taraflarından bir tanesi olan Gatsby ve Gala Gecesi'nden de sizlere bahsetmek isterim. Gatsby, çoğumuzun bildiği gibi çok kült bir film. Bizler de Gatsby gecesinde o filmin birer yıldızı gibiydik. Ortamın atmosferi, müzikleri, o tanıdığımız insanların giydiği kostümler, büyülü bir geceydi. Daha iyisi olamaz dediğimiz günün ertesi gala gecesiyle aslında hepimiz hayretler içerisinde kalmıştık. Dünyanın en iyi satışçılarının bulunduğu bu organizasyonda herkes müziklerle, o kabare şovlarla, görsel şölenlerle büyülenmişken bir anda ismimin onlarca insan arasında seslendiriliyor olması beni adeta rüyada gibi hissettirmişti. İsmimin anons edilip sahneye çağrıldığımda kendimi adeta bir yıldız gibi hissettim. Ödülümü alırken hissettiğim o tatmin duygusunu başka hiçbir rakam ve ya da herhangi bir şeyle satın alamayacağımı hissettiğimde bir kez daha kendime ve şirketime iyi ki dedim. Rüya gibi geçen bu organizasyonda benim yaşadıklarım, hissettiklerim bunlardı. Sizlere ne kadar anlatabildim, ne kadar hissettirebildim bilmiyorum. Fakat sizlerin de yaşam boyunca unutamayacağınız bu anıları kendi hayat deneyimlerinize eklemenizi çok isterim. Çünkü bence hiçbir rakam ya da herhangi bir şeyle satın alabileceğinizi düşünmüyorum. Herkese sevgiler ve başarılar diliyorum.